Hangisi el? Evet. Ele hangisi? Diğeri de ele. Aferin. Geçin yerinize.
Böyle mi?
Evet. Kübra ile Kübra ile Oğuzhan gelsin.
Öğretmenim böyle mi? Öğretmenim böyle mi?
Aferin. Ama Ela ele Ela ele yazmışsın.
Sizin defteriniz.
Eksik yazmışsın. Benim değil o.
Öğretmenim.
Ela'nın A'sını eksik yazmışsın.
Öğretmenim tuvalete.
Bir de şu nokta mı? Şu ne o? Ne o? Onu yazmayacağız. Öyle bir şey yok.
Sonra ben tahtaya gelebilir miyim?
Çok güzel olmuş.
Öğretmenim öyle söylemek yok.
Noktasını koy.
Ben böyle mi?
Evet. Evet öyle.
Öğretmenim.
Ela lale el ele. Şu Ela'yı sil sondakini. Sondaki Ela fazla.
Öğretmenim.
Hı.
Tuvalete gidebilir miyim?
Evet, tabii gidebilirsin.
Öğretmenim.
Evet. Ela, lale.
Öğretmenim olsam
Şimdi şuradan tekrar başlasana. Çünkü yetmeyecek.
Hangisi?
Baştan, en baştan. Ela, lale.
Öğretmenim olsam yaptıktan sonra ben yapayım mı?
Ha bir dakika. Karıştırmadık mı biz bunu? Karıştıralım şöyle. İyice. Karıştır. Al yere düşeni. Evet.
Öğretmenim.
Şimdi siz başlayın bakalım. Evet.
Öğretmenim. Beslenme saatine ne kadar var?
Bes efendim?
Beslenme saatine ne kadar var?
Bu kaç?
Beş.
Bir daha beş. Ne olur?
Beş. On.
on dakika sonra.
Dakika sonra var.
Hı. Az kaldı demektir bu.
E biliyorum.
Aysun. Çok güzel. Aferin Aysun.
Tontoşum benim, Aysun benim.
Evet. Yusuf. Ne yaptık Yusuf? Çok mutlusun bakıyorum. Enes. Hani? Hadi bakalım. Ela'yı yazmışsın. Lale'yi de yaz. Ne yazacağız bundan sonra? Çık yukarıya bakayım. A yazacağız. A, A. Nasıl ses? Yukarıya çık. Çık, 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 çık. Yuvarlak. Geriye.
Böyle ya.
Evet. Bak Yusuf öğretiyor sana bak. Aşağıya. Evet. Şimdi tekrar yukarıya. Bak gel yukarıya. Gel, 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 gel. Kıvır aşağıya. Dümdüz, dümdüz. Evet. Şimdi E sesi. E yap bakalım. E. Hadi oğlum beraber beraber bitişik. E. E. Evet. Evet. Ne oldu şimdi? Oku bana. Ela.
Benim de şimdi benim gibi nokta var.
Hı. Lale. Şimdi buraya el yaz. El. E. Ahsen. Evet. El yazalım. E ile başlasın. E. E nasıl başlıyor Enes? Ela lale yazmışsın. El ele'yi yazmamışsın Abdülsamet. Evet. Ela lale. El ele nerede? El ele.
Bakayım.
Defter büyük diye yapamadım hepsini.
Efendim?
Defter büyük diye yapamadım hepsini.
Hepsini doldurmak zorunda değilsin. Evet. Çocuklar yavaş yapacağız. Acele yazmak, çok yazmak önemli değil. Nedir önemli olan?
Acele işi şeytan karıştı.
Nedir önemli olan? Güzel yazmamız.
Öğretmenim ben biliyorum.
Ela.
Ben duydum ki.
Gel.
Öğretmenim ben biliyorum.
Hmm.
Acele yapmazsan şey olur.
Ne olur?
Neydi? Güzel olur.
Yavaş yazacaksın, güzel yazacaksın. Evet. El ele nerede? Yazalım. Bakayım.
Esma bana bakıyor benim yaptığıma. Heh.
Öyle mi? Seninkinin aynısını mı yazıyor? Emirhan? Seninkinin aynısını mı yazıyor? Aferin o zaman ona ya. Demek ki doğru yazıyor. Baksın yazsın sana. Tuvalete mi gideceksin? Tamam. Efendim?
Yapamıyorum.
Yaparız ama sen geçen hafta cuma günü çok güzel yazılar yazmıştın.
Silgim yok. Silgim.
Silgi vereyim mi ben sana? Hadi gel. Evet. Ne oldu Oğuzhan, takıldınız? Aa, yazdınız mı? Aferin. Okuyun beraber. Çabucak. Ela.
Ela.
Evet.
Ben geçeyim mi?
Lale.
Lale.
Ne yazdığınızı bilmiyor musunuz yoksa siz?
E. I E.
Al kızım, bu silgi senin olsun.
E.
Hadi geçin yerinize. Geç. Yazmaya devam. Evet. Arkadan Duhan'la Duhan gelsin. Gel. Sen gel Kaan bir de. İkiniz beraber ama bir dakika. Önce bir karıştıralım şunu. Bulamayın. Hiç çok zor olsun değil mi? O kadar karıştıralım ki.
Çok zor.
Evet. Hadi şimdi yazın bakalım tekrar.
Öğretmenim.
Efendim. Güzel olmuş. Aferin. Esma. Kızım beraber yazalım. Gel bak. Bak geçen hafta sen çok güzel şeyler yazdın. Ama niye? Demek ki bayram tatilinde hiç çalışmadın sen. Al kalemi eline. Hangi eline yazıyorsun? Evet. Şuraya gel. Evet. Şimdi hayır ama büyük harf, büyük büyük L sesinden başlayacağız. Evet. Şimdi şuradan kıvıracağız geriye. Evet. Çok güzel. Şimdi gel yukarıya. Çok güzel. La. Acele etme. Acele etme. Çirkin oluyor yazın. Bak. Devam et. Yukarıya çık. İn aşağıya. La. Olmadı. De, yukarı. Heh. E yazacağız. E. E sesi. Lale. Aa, yanlış başladık biz değil mi? Peki o zaman şöyle olsun. Bizimki de Lale Ela el ele olsun. Tut.